Proje yani bir telefon vasıtası, telefon aracılığıyla bize ulaşıldı. Yani biz de aileleri tespit ettik işte dediğimiz gibi. İşte bu aileler, zor durumda olan ailelere kömür yardımında ve gıda çeki yardımında bulunduk. Yani örnek olması gereken, iş adamlarının örnek olması gereken olay. İnşallah devamı da gelir. Hani bu insanlara sahip çıkalım. Allah bin kere razı olsun. Yani alım gücünün düştüğü bu günlerde, hani geçen röportajda da söylemiştik, yardımların devamını bekliyoruz diye. Bu çağrıya cevapsız kalmadığı için kendisinden Allah razı olsun. Yani insanları sevindirmek çok güzel bir şey. Hani görüyorsunuz. Yani bu pandemi döneminde yapılan bu yardımlar yani çok yerinde.
Ha, teşekkür ederim. Şimdi bir yokluk zamanında böyle yardımsever insanlara gerçekten ihtiyacımız var. İnsanlara ihtiyaçlarından dolayı böyle yardım eden insanlara çok çok teşekkür ediyorum. Çok Allah razı olsun. Bugüne kadar yani daha önce durumumuz iyiydi. Sonradan durumumuz bozuldu, biliyor musun? Şu anda yani ihtiyacımız var. Olmasa tabii bir insan bir insana muhtaç olmasın ama Allah verene de razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Emeklerinizden dolayı. Gönderenden de Allah razı olsun. Çok çok sağ olun.
Buyurun, hoş geldiniz. Heh? Buyurun.
Merhabalar Hava teyze.
Merhaba Aba teyze.
Merhaba teyzem.
Sana alışveriş çeki vereceğiz.
He, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yardım edenden Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Allah çoluk çocuğuna bağışlasın. Yardım eden de sizden de Allah razı olsun. Benim aylık faturalar var teyzem. Sen söyle, elektrik, doğalgaz, su. Yani 2 milyarı geçiyor. Ama
Peki sen ne kadar, nereden maaş alıyorsun?
ben bir yerden maaş almıyorum. O işleri yapıyorum ben. Onlarla şey yapıyorum, örgülerle. Örgülerle kendimi idare ettiriyorum. Yani zor durumdayım.
Kaç kişi yaşıyorsunuz bu evde?
Üç kişi. Oğlan zaten askerdeydi. Yeni geldi. Onda borçları var. Adam desen zaten hasta, çalışamıyor. İyi olsa sıkıntı yok, çalışır ama iyi değil. Hasta yani.
Tek geçim kaynağın el örgüsü mü?
Evet canım. Sade el örgüsü.
Peki ondan ne kadar kazanıyorsun tahminen?
Hiç belli olmuyor. Bazen 300, bazen 400. Nasıl oldun ya? Vallahi.
Murat abi biz geldik.
Hoş geldiniz.
Şöyle abi kömür yardımından sonra A101'den 150 liralık çek de getirdik.
Allah razı olsun.
Allah güle güle kullanmayı nasip etsin.
Allah ne muradınız varsa versin.
Rabbim bunları verenlerden gerçekten Allah razı olsun. Allah onlara daha çok versin. Malum pandemi. 6 aydır çalışamıyoruz. Kiramızı veremiyoruz, elektriğimizi veremiyoruz.
Hani eskiden fakir vardı, şimdi bütün insanlar bu pozisyona düştü. Ben lahmacun pide ustasıyım, İtalyan mutfak ustasıyım ama gel görün şu anki pozisyonda çalışamıyoruz. Bu durumdan dolayı da ne ailemi geçindirebiliyorum, ne çoluğuma çocuğuma bir katkıda bulunabiliyorum.
Peki hanede kaç kişi var?
Şu anda 5 eşimle beraber 3 çocuğum var. Eşimle ben 5 kişiyiz.
Çocukların yaşı?
Birisi 1 yaşında, diğeri 2 yaşında, diğeri de 10 yaşında.
Peki aylık geliriniz nedir?
Şu anda sıfır. Hiçbir gelirim yok. Yani çalışma pozisyonum yok. Hani dışarı gidiyorsun 9'dan sonra yasak. Simit satayım diyorsun, onu da yapamıyorsun. Aşçıyım. Bir yere gidip çalışamıyorsun. Pandemiden dolayı herkes eleman çıkarmaya başladı. Şu anda hiçbir gelirim yok.
Peki nasıl sağlıyorsunuz geçiminizi?
Markete yazdırıyoruz. Eşten dosttan borç alıyoruz. Fırına ekmek yazdırıyoruz. Kiracı ev sahibim üst katta oturuyor. Kirayı veremiyorum 6 aydır. Elektriğim faturalar duruyor. 4 ay duruyor diyemiyorum.
Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Şöyle alabilir miyiz sizleri? İş adamımızdan sizlere market çekleri aileniz üzerinde yazar zaten.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu pandemi sürecinde bizlere yardımlarında eksik etmeyen iş insanına Allah razı olsun. Allah onun da işini gücünü rast getirsin. Biz de kendi ailemizden çam sakızı çoban armağanı ve şöyle bir inşallah kabul olur. Şöyle bir hediyemiz var. Kendisi geçen hafta bize zor zamanımızda yetiştiği için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu hafta da bizleri unutmayıp gıda yardımında bulunduğu için de bin kere razı olsun. 3 kişi yaşıyoruz. Çalışmadığımız için pandemi sürecinde faturalarımızı ödemekte zorluk çekiyoruz. Yani ev halleri yetişemediğimiz için, çalışamadığımız için zordayız. Yani bu insandan Allah bin kere razı olsun. Rabbim onun da işini gücünü rast getirsin. Çoluğuna çocuğuna bağışlasın.
Şu an haneye giren bir aylık yok mu abi?
Maalesef efendim şu an çalışmadığımız için pandemi sürecinde inşaat sektöründeyiz. Dışarı çıkamıyoruz, toplum içine giremiyoruz, zordayız.